Bugün yağmur yağıyor İstanbul'a. Bir sevda süzülüyor sanki penceremin camından. Havada rüzgarla vals yapıyor damlalar. Oltası elinde balıkçı amca, 20 yıldır başından çıkarmadığı şapkasını kaptırmamak için rüzgara mücadele veriyor. Bankta oturan iki aşık sarmaş dolaş ıslanmanın keyfini çıkarıyorlar. Boğazın suları çıkıp çıkıp kıyıları yıkıyor. Bulutlar inmiş Rumeli Hisar'ın burçlarına, yılların hesabını soruyorlar sanki. Martılar yavrularına uçma dersi veriyor. Karşı kıyıdan bu yakaya bir vapur süzülüyor, yorgun ama umutlu. Geçen gemileri selamlıyor kendi sesiyle. Boğaz yine ressamlara poz veriyor. Önümdeki asfalttan kavağa yol alıyor araç içinde insancıklar. Ah, şapkayı kaptırdı rüzgara balıkçı amca. Oltayı bıraktı yere, 3 adım koşabildi peşinden. Banktaki oğlan aşka mola verdi. Koşup ardından suların elinden kurtardı şapkayı. Silkeledi balıkçı şapkayı, bir daha silkti, taktı kafasına sımsıkı. Gülüştü aşıklar. Anılarına kaydoldu balıkçı amca. İçimden çıkıp ıslanmak geldi. Sonra vazgeçtim. Yazmaya karar verdim. Bu güzel yaz yağmurunu benim gözümden siz de seyredin istedim. Nicelerinden dinlediniz, seyrettiniz. Nice kalemler anlattı Boğaz'ı şiirlerde. Bu da benden olsun dostlara. Bu da benden olsun. Bu da benden olsun.